Yapay zeka ne kadar korkunç olabilir?
If your chest help you feel better.
In fact, I do. Thank you. Now, if you don't mind, I'm just going to go exterminate, exterminate.
Yapay zeka insanlar da dahil olmak üzere hayvanlar tarafından görüntülenen doğal zekanın aksine makineler tarafından görüntülenen zeka çeşididir. Görevleri yerine getirmek için insan zekasını taklit eden ve topladıkları bilgilere göre kendilerini iyileştirebilen sistemler veya makineler anlamına gelir. Yapay zeka günümüzde oldukça gelişiyor. Bu gelişmeler harika yönde olsa da bir kesimi de korkutmuyor değil. Çünkü yapay zeka sanıldığının aksine masum değil. Sizlere çok güzel bir soru sormak istiyorum. Bu sorunun cevabını ister yorumlara videodan önce yazıp cevabını verebilir ya da videonun sonunda kendi görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Bir insan zekasını bir yapay zekadan ayıran en önemli özellik nedir? Bu sorunun cevabını sizlere en iyi şekilde verebilmek için iki Marvel filminden örnekler vereceğim. Kanalımın genel takipçileri Marvel genelinden olduğu için bu iki örneği seçtim. Marvel'ı izlemeyenler ya da sevmeyenler merak etmeyin. Sizlere sıfırdan güzel bir anlatım sunacağım. Spider-Man 2'de yapay zekanın ne kadar önemli ve aynı zamanda ne kadar korkunç olduğunu görüyoruz. Otto Octavius sürdürülebilir bir füzyon güç reaktörü araştırmak ve inşa etmek için çalışan parlak bir bilim adamıydı. Kendisinin yaşamı çok iyiydi çünkü güzel bir eşi ve severek yaptığı bir işi vardı. Kariyeri boyunca Oscorp'un kurucusu ve CEO'su olan Norman Osborn ile arkadaş oldu. Osborn'un Green Goblin kimliğini ve Örümcek Adam ile savaşırken öldüğünü öğrendi. Birkaç yıl sonra Octavius, Peter Parker ile tanıştı ve arkadaş oldu. Octavius reaktörünü inşa etmek ve füzyon reaksiyonunu başarılı bir şekilde oluşturmak ve sürdürebilmek için bir dizi yapay zekaya sahip mekanik kol ve kolların gelişmiş yapay zekasını zihninin etkilemesini önlemek için bir nöral inhibitör çip geliştirdi. Peki Octavius bunu neden yaptı? Çünkü kendisi insanlığa yararlı olmak isteyen bir bilim adamıydı. Kendisi yaptığı bu projede yapay bir güneş oluşturmak ve insanlığa faydalı olmak istemişti. Fakat işler ters gitti. Bir laboratuvar kazası sırasında Octavius'un mekanik kolları omurgasına kalıcı olarak bağlandı ve nöral inhibitör çipi yok edildi. Octavius kollarının sesini kafasının içinde duydu. Octavius'a Doktor Octopus ve kısaca Doktor Ock adını verdi. Doktor Octavius'un oluşturduğu mekanik kollar bir yapay zeka olduğu için asla ve asla duyguları yoktur. Bu yüzden film boyunca sadece amaca yönelik çalışıyorlar. Doktor Octopus'un yapay zekasındaki amaç asla ve asla Spider-Man'i öldürmek değil. Onun amacı hedeflediği projeyi bitirmek ve bu proje için gerekli parça ise Harry Osborn'da bulunuyor. Harry Osborn ise Spider-Man'i istiyor. Bu durumda Doktor Octopus Spider-Man'i Harry Osborn'a teslim edecek, Harry ise Octopus'un istediği parçayı ona verecek. Son savaşlarında Örümcek Adam makinesini durdurmaya çalıştı ve kimliği ortaya çıkardı. Ancak Doktor Octopus onu boğazından yakaladı. Kavga Octavius'un makineyle nehirde boğulmasıyla sona erdi ve ölümü medyaya yansıdı.
Tony Stark felsefesi ve Kötüler Gerçek Kahramanlar adlı videomu izlediyseniz bu videolarda Ultron'a fazlasıyla yer verdim. Ultron benim için çok sevdiğim ve çok haklı bulduğum bir kötü karakterdir. Çünkü diğer kötü karakterlerden farkı var. Ultron neden yaratıldı ve Ultron kimdir? İlk Avenger filminde dış güçlerin saldırısı altında kalan Avenger'lar ve insanlar, bu bir daha olmasın, buna bir çözüm getirelim, bu oluşturacağımız robot insanları ve dünyayı korusun diyerek Tony Stark tarafından Ultron adlı bir yapay zeka yaratma fikrinde bulundular. Fakat bunu sadece Tony Stark istiyor. Ultron ilk yaratıldığı zaman Jarvis'in tüm zihnindeki verilere erişim sağlanıyor. Bu arada Jarvis'in kim olduğunu bilmeyenler için Stark ailesinin hizmetkarı ve onları onurlandırmak adına yarattığı bir yapay zekadır. Erişim sağlandıktan sonra tüm verileri alır ve bu veriler doğrultusunda bir yapay zeka olduğu için asıl kötünün Avengers ekibi olduğunu düşünüyor ve kendine Avengers ekibini yok etmek gibi bir amaç belirliyor ve o amaç doğrultusunda ilerliyor. Avenger'lar her ne kadar dünyayı ve insanları kurtarsa da kurtardığı gibi de yüzlerce insanın ölümüne, binlerce binanın yıkılmasına ve on binlerce eşyanın hasar görmesine sebebiyet veriyor. Bu yüzden Ultron Avenger'ları bir tehdit olarak görüyor. Ben kendi yolumu seçtim. Sen ise kahraman olmanın yolunu seçtin. Ve bu şehrin insanları seni bir süreliğine de olsa eğlendirici buldular. Fakat bir kahramandan daha çok sevdikleri şey o kahramanın başarısızlığa uğradığını, çöküşünü, çöktüğünü, kahraman olmayı denerken öldüğünü görmektir. Onlar için yaptığın her şeye rağmen sonunda senden nefret edecekler. Öyleyse neden uğraşıyorsun? İzlediğiniz için teşekkür ederim.